Merhaba arkadaşlar. Bugün yine size yeni bir site daha tanıtacağım. İsmi Pratikstan. 2-3 gündür video çekmiyorum daha çünkü yeni site bulamadım. Şimdi bugün yeni site buldum. Daha yeni açıldı. Bunu hemen size sıcak sıcağına paylaşmak istiyorum. Zaten aşağıda başlangıç tarihini görüyorsunuz. 3. ayın 14 2021. Saati de 11.40. Ben de şimdi çekiyorum video. Ben yine Tron adresiyle yatırım yapacağım. Buraya rastgele bir şeyler yazıyorum. Ben şimdi yayını durduracağım. Siz de buraya hangi hesabı yatırmak istiyorsanız onu seçeceksiniz. Ben Tron'la yatırmak istiyorum. Tron'u seçtim. Siz de istediğinizi seçip o cüzdan adresinizi yapıştırabilirsiniz oraya. Şimdi yayını durduruyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi siteye giriş yaptım. Evet, burada saati, zamanı, her şeyi yazıyor. 550 tane Tronix attığımı yazıyor. Ve bir gün sonra 1000 tane 1100 tane Tron alacağımı burada yazıyor. Evet, ben yine yatırdım 550 Tron daha. Siz de yatırmak istiyorsanız yatırabilirsiniz. Açıklama kısmında linki bırakıyorum. Böyle siteler yani hemen faydalanmak lazım. Böyle ilk 3-4 gün yatırmak lazım. Ondan sonrası çok riskli oluyor. Bunu da size söyleyeyim. Eğer yatırmak istiyorsanız yatırabilirsiniz. Videom bu kadardı. Video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum, link açıklama kısmında. Hoşça kalın.